Merhaba arkadaşlar, Lobi Bekçisi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle CS2 atıyoruz. İnşallah ölmeyiz. Öyle de biliriz. Adamlar çok iyi oynuyor usta. Biraz hasta oldum, evet. Onun farkındayım. Burnumu çekiyorum. Geçmiş olsun dileklerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. CS2 atalım. Onlar güçlüyse biz de güçlüyüz. Bakalım ne oluyor, ne bitiyor. CS2. İyi oynayan kazansın. Allah Allah. Niye kastı bu ya? Başlat abi. Ben genelde karma yapıyorum, hangisi çıkarsa. Öyle daha iyi sanıyorum. Burası da biraz şey sürüyor, uzun sürebiliyor. Ama sıkıntı yok. Beklediğimize değebilir. İnşallah kazanırız. Kabul et lan. Son bir kişi. Hadi. Geldi. Ne diyor? Petrol mü diyor? Şimdi bir düzenleme yapalım. Yine Dust 2 ya. Allah Allah. Bu oyuna Dust 2 ya. Millet. <coughs> Bir saniye. Bir dakika. Bu niye gitmedi ya? Ha, tamam. Hadi başla hadi ya. Şunu al ya. Bir el bombası alalım usta.
Yani iyi gibi. Bir saniye. İlk roundu biz mi aldık yani? Güzel. Şimdi P90 ustam. P90 adamdır. Gerisi heyecandır. Öyle yani. Hadi ya arkadaş ya. Bak şimdi tam adamın ana. Olur olur. Ben de bir dahakine kana salacağım. Kafanızdan bak nasıl mermiyi atıyorum görürsünüz. Bak şimdi. Madem öyle. Görüşeceğiz usta. Ustam. Sıkıntı yok. Güzel. Gayet iyi. Aha. Siz şans. Birebir kaldı la. Şunu al la. Adam iki tane leş almış. Ne yaptın Tecelle TTY3? Adam aldı usta. Şimdi intikam. Ana daha paramız yetmiyor usta. Neyse şunu al bakayım. Şunu al bakayım. Aynen. Bir dur abi. Let's go, let's go, let's go. Let's go. Oğlum. Ya çok ayıp ya vallahi var ya. Çıksanıza lan. He? Kaç lan oradan. Allah Allah. Aha. Adamı öyle dürtüklerler. Duydun mu beni? Gel buraya, buraya gel buraya. Bekle, ben senden daha intikam alamadım. Ana bomba bende la. Ustam.
Ya bir önümden. Oha oğlum, ta nereye gitti? Pardon. Şuradan ağrı gidelim. Bombamızı kıralım. Ne oldu kardeş? He, öyle ikileş almaya benzemez bu işler. Hayırdır yani. Siz iyiyseniz biz de iyiyiz yani. İcabında. El bombası da mı alalım ya? Ha, şey varmış lan zaten. Oo iyi. Allah bereket versin ustam. E hadi ya. Şimdi ustam hayırlısıyla şunu bir sallayalım. Of, of. Ne yaptın Hotel Aurore? Ustam. Palais de la Kasbah diyor. Anlayamadım ama olsun. Bak kaç. Oğlum. Önüme önüme geliyorlar ya. Bir dakika ustam. Bir dakika ustam. Çekil ustam oradan. Ana yine havada patladı ya. Neyse benim bir taktik daha var, onu deneyeceğim. Kim attı lan o bombayı? He? Hangi? Oh. Abi. Adamlara iki sıkınca ölüyor ya. Şimdi oğlum iyi lan, kaç eldir ölmüyoruz ha. Hayret verici. Kimse bombaya oturmuyor ya mübarek. Oh. Pardon. Lan oğlum ne yaptın oğlum? Bak bak bak.
Oğlum sis atmayın ya. Hı. Ne yaparsın? Adam nerede la? Allah Allah. Bir kişi kaldı la. Tüh ya. Adam öldürdü bizi ya. Adam bombayı kurmuştu da. Daha bombayı imha ederse arkadaşlarını kurtarır. Edemez ki, edemez ki. Patlayacak şimdi, edemez. Etti mi lan? Ya. Heh. Saygılar usta. Ben niye öldürdüm seni ya? Dur bakayım şimdi bir AWP yanar. Çık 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 çık. Çık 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 çık. La oğlum. Bir oynayaydık arkadaş.
Hayırdır koçum? Kime hava atıyorsunuz siz? Burada CS'nin piri var. Baba o adam nasıl stokluyor bak malzemeleri baba. Abi şuraya bir çıkın da bir kafadan şöyle bir çakayım ya. Çek çek çek. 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 Ustam adam var mı diye baktım şöyle bir yokladım. Bomba kimdeyse gelsin vursun şuraya ya. Nerede oğlum bu adamlar ya? Kafayı yiyeceğim ya. Oo! Bir de mola veriyorlar ya. Şimdi ben şuradan bir alacağımı alayım. El bombası tamam. Başka bir şey almıyorum, gerek yok ya. Ben zaten şap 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 şap. Oğlum. Bir dakika bir kamera açısını ayarlayalım. Pardon pardon. Tamam. Bomba parlıyor üstü arkada. 380.
Abi şimdi kaç? 10 el var. 10 elde 7 leş var. Yani ben ne yapayım ya? Ha nasıl oynayayım ya? Ya hadi şu mola bitsin kalan ya. Bir de AK deneyelim. Ya anasını anası bıraktık ya. Alsam mı hiç? Ay arkadaş. Of. Ne böyle Neyse kanala abone olun. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmayı da unutmayın. Videolarımıza like atmayı unutmayın. Siz değerli arkadaşlarım. Kanalımıza abone olursa sevinirim. Saygılar bizden olsun. Teşekkür ediyorum. Biraz hastayım. O yüzden kusura bakmayın. Sesim değişik gelebilir. Hadi kalan şu molayı bitir ya. Ya saate bakalım. Oo, bayağı olmuş saat. Bekliyoruz bakalım. Arkadaşlar 10'a 0 hiç el vermedik. Şöyle bir durum var herhalde. Karşı tarafta da çıkmışlar mı ne yapmışlar anlayamadım tam. Hadi ya.
Nereye kaçıyor? Uf. Helal olsun. Tebrik ettim arkadaş. Bu niye oynamıyor? Oo. Ha, kendine geldi. Şu adam Murat ya. Adam bombayı nereye attı gördün mü? Adam aldı ya la, helal olsun. Adam dördümüzü de aldı la. Ama bu iş burada bitmez usta. Bak yaz bunu. Yaz bunu bir kenara. Bu iş burada bitmez. Şu bombayı kullan. Bu iş burada bitmez usta. Bak şimdi bak. İyi izle. Ben bir kafalarına kafalarına indireyim de tokmağı. Hayırdır kardeş? He? Hayırdır? Hadi ya bitirelim şu işi ya.
Bu ne kardeşim ya? Bu iş dedim burada bitmez dedik. Hadi bay.
We are out of here. Grenade out.
Ya senin ben var ya. La oğlum. Mal mı la bu? Önünden geçiyorum, bana ateş etmiyor. Susma hadi konuş. Dökülsün kelimeler. Sende var bir susus. 13'e 1 kardeş. 13'e 1 yendik. Oo, 50 leş var lan bende. 49 leş var. Zor zor ölen diyor bak, bana hemen ödülü vermiş. Silah üstadı, kundakçı, nişancı. Zor ölen diyor ustam, bakayım. En fazla hayatta kalan lan sayısı. Güzel. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayalım. Önümüzdeki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Bir saniye. Şuradan bir çıkış yap. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzereyle bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.